Merhaba arkadaşlar, Gamer Oktay kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sevgili dostlar, yeni bir oyunla, yeni bir hikayeye başlıyoruz. Stray. Stray oyunu kedi oyunu. Kediyi kontrol ettiğimiz bir oyun. Evet, bu oyunda sokak kedisini oynuyoruz. Stray demek zaten başıboş demek. Bir tane kedi var ve o kedi ev, ev kedisiyken başıboş. Oyunun menüsü Türkçe. Sokakta kalıyor ve gizemli yolculuğuna başlıyoruz kedimizin. Yuva bir yeni oyun. Oyunumuz Türkçe gördüğünüz gibi. Yani seslendirme ve dublaj değil tabii ki de e, altyazı ve şeyler, e, ne, ne derler, metinler Türkçe. Dediğim gibi bu oyunda bir kedi oynuyoruz. Kedi karakterimiz kedi. Miau miau. İşte bu. Miau miau. Kedicik, kedicik. Ya bu kedi e, ev kedisiymiş hikayesinde dediğim gibi. Sonra sokakta kalıyor ve evini mi artık yuvasını mı artık bulmaya çalışıyor. Ve bu kediciğin, kedimizin hikayesini oynuyoruz. İşte bizim kedi bu bu. Q'ya basınca ne yapıyor? Ha, yanında yatıyor. Oynuyorlar lan birbirleriyle. Kalk ayağa bakayım. Nasıl zıplama? Daha hiçbir tuşunu bilmiyorum ha. Oyun direkt burada başladı. Bunlarla oynaşalım bakalım. Bir şey olacak herhalde. Hı.
Böyle gitmiyoruz. Gidemiyoruz. Belki. Ya da buraya yatacağız o zaman. Sadece şu anda Q çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. O zaman yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Ha, evet. Mantıklı dostlar. Yağmur dinecek. Ben bu oyunu öylesine YouTube'a yükleyeceğim. Ve diyeceğim ki kedi severlerin oyunu. Evet. Bu oyun kedi severlerin, daha doğrusu hayvan severlerin oyunu. Başlığa şey yazacağım. Kedi severlerin oyunu, kedi oyunu. Kediyi oynadığımız, kediyle, kediye yön verdiğimiz bir oyun. Miau. Grafik ayarlarını tabii ki üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış dört K ultra çözünürlükte ayarladım. Kedi dostlarımız yanımıza geldi. Hadi bakayım miyav, miyav. Hadi bakayım pisi pisiler. Ama grafikler iyi yalnız arkadaşlar. Grafikler surların içi. Grafikler iyi, bayağı iyi, muhteşem. dört K'da grafikler oldukça iyi. Sanırım en arkadan gelen kedi biziz. Kediler konuşmuyor mu ya? Konuşsanıza. Ha bak konuştu. Tamam, ver bize oyunu da oynayalım. Hadi dayı. He, shift ile left alt ile miyavla. Left alt miyavlama tuş. Zıplama. Vah. Bu ne? Ha. Şeyimizi keskinleştirdik. İyi de nasıl kurtaracağız bunu?
E bıraksana bunu. Ha, Q bırakıyor. Ben de şeyden göremiyorum. Tamam. Kamera kapatıyormuş orayı ya. Bu kedileri takip ediyoruz şu anda. Aa, bu siyah kedi geldi. Bu ne? Ha, su mu içiyor? Kedicik buradan su içiyor. Q'ya basıyorsunuz. Eylemi kapatıyorsunuz. Şöyle grafiklere baksanıza abi, muhteşem. Kediciklerle beraber yolumuza devam ediyoruz. İşte böyle çocuklar. Aynen böyle. Aferin lan sana. Sen de kafan basa ya. Koş kedicik koş. Oyunumuz kedi. Aha. Vay, oyun sevlendi. Kedi, kedi işaret. Ee, bununla gözlemleme yapıyoruz. Mouse'un sağ tuşuyla gözlemleme yani. Düşmesi var lan. Bizim kedi geldi. <laughs> Aha.
Düşüyoruz. Aa. Kurtarın lan bizi. Kurtarsanız lan, çabalayalım. Lan düştüm lan düştüm lan düştüm lan düştüm lan. Tutmadınız lan beni. Aha kayıyorum aşağı. Kedicik kayıyor. Tüh. Hurdalığa düştü. Aileden. Ailesi oydu işte. Aileden koptuk şimdi. Ee, kedicik ailesinden koptu. Düştü şimdi. Pisliğin içine. Aa, yaralandı. Bak ayağı sakatlandı kediciğin. Sesimizi duyun lan. Duyun sesimizi. Aha. Gücümüz tükendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gücümüz tükendi. Hmm. Arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Kedi oyununu birinci bölüm diye burada sonlandırıyorum. Kısa tutuyorum artık. Beğenirseniz şuraya bir gidelim. Beğenirseniz şey yapacağız. Aha, ölü şehir. Beğenirseniz sev atacağız. Sev sev. Şey, oyunun ikinci bölümü gelecek. Vay, ölü şehire geldik.